Bizden Bize'nin bu haftaki konuğu başarılı sanatçı ve iş insanı Mustafa Palabıyık.
Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta çok değerli bir konuğumuz var. Başarı Öyküsü'nde Mustafa Palabıyık yanımızda. Geçtiğimiz haftalarda onun sanat yönünü tanımaya çalışmıştık, tanıdık. Çok da başarılı işler yaptı, albümü çıktı. Bu hafta da kendini iş yerinde ziyaret edeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız Mustafa Bey?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Ee, büronuza da geldik, yoğunsunuz, sağ olun.
Evet.
Zaman ayırdığınız için bize teşekkür ediyoruz.
Ne demek efendim?
Evet. Bu arada hemen birçok e, sertifikaları görüyorum burada.
Seve seve.
E, biraz bahsedebilir misiniz? Tabii ki Pala Export, Import olarak çok şeylere imza atıyorsunuz. Evet. Ürünleriniz var. E, birçok ürünün de tescili var.
Bu gördüğünüz tescil olanlar kahveye ait. Çin'den tutun, Amerika'dan bütün Avrupa, e, Avrupa kapsamı altında e, markalarımız tescillenmiş şekilde gördüğünüz gibi.
Mustafa Bey showroom'undayız.
Evet.
Burada olmazsa olmazlardan her şey var. Kaç kalem burada ürününüz var yerin?
Yaklaşık bin iki yüz kalem ürünlerimiz var.
Yani bir eve ne lazımsa hemen hemen mevcut.
Her şey mevcuttur. Beyaz, beyaz eşya hariç her şey vardır.
Hariç. Gayet güzel. Ee, Birçok ürünler Türkiye'den kendi bünyenizde de ürettiğiniz ürünleriniz de var, patentini aldığınız.
Tabii ki, tabii ki kendi markalarımızdan ürettiriyoruz çoğunlukla.
Peki Avrupa'nın hangi bölgelerinde, yani birçok tabii ki e, şubelere, şeylere, eksportlara veya Geschenkartikel, yani hediyelik eşya satan yerlerde varsınız. Avrupa'nın birçok bölgesinde varsınız, ülkesinde herhalde, değil mi?
Avrupa'nın çok bir yani e, ülkelerine, yani ağırlıklı çalıştığımız İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda e, ve Avusturya. Almanya'yı zaten söylememize gerek yok. E, yaklaşık altı yedi ülkeye çok yani iyi ağır e, dağıtım yapıyoruz.
Evet. Peki kişiler gelip kendileri mi buradaki ürünleri seçiyorlar, yoksa siz internet üzerinden beğenip ser- servis ağınız da var mı aynı zamanda? Yani gönderiyor musunuz?
Yani toptan olarak internet üzerinden, online üzerinden yapmıyoruz. E, bilakis müşteriler, gelenler de oluyor, showroom'dan seçiliyor veya e, kendi bünyemizin altında çalışanlarımız var. Birebir müşterilere ziyaret edip siparişlerimizi o şekilde de alıyoruz. Veya e, mail üzerinden de çalışıyoruz genellikle.
Evet. Evet, buradan e, Mustafa Bey son tüketiciye, siz toptancısınız, her yerde seçkin yerlerde ürünleriniz var.
Evet.
Buradan e, son tüketiciye, Avrupa'da para kazanmak kolay değil. Tavsiye etmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şimdi bizim en çok hassas olduğumuz konu, ben e, kaliteye önem veriyorum.
Bizim e, çatı altımızdaki markalarda insanlarımız, müşterilerimiz kesinlikle hiç kafalarına soru işareti olmadan seve seve alabilirler. Çünkü biz gönül rahatlığıyla biz bütün ürünlerimizin arkasındayız.
Gönül rahatlığıyla. Evet.
Yani o konuda kesinlikle bizi bilenler de biliyor. O, o şekilde de yıllardır belli, kırk yıldır belli o güvenceyi de vermişiz zaten.
Evet. Ürünün yanında bu arada kutusunun içinde e, mesela sertifikalar veya e, garanti belgeleri oluyor. Bazen hani o seyircilerimize tabii bunu hatırlatmak lazım.
Evet.
Kenara atılıyor veya çöpe atılıyor. O yüzden onu atmamaları önemli. İki sene kaç, kaç yıl gel.
Atmamaları önemli. Bütün ürünlerimizin elektronik keza elektronik ürünlerine zaten hepsinin üstünde içerisinde üretim tarihleri vardır. Aldıkları hangi mağazalardan aldıklarına dair geri e, gönderdikleri takdirde bir şekilde bizimle zaten irtibata geçip en kısa zamanda elimizden gelen yardımı yapıyoruz ve hiçbir müşterimizi mağdur etmemeye çalışıyoruz.
Evet Mustafa Bey, kahve dostluklarda önemli herhalde değil mi?
Aynen. Bir kahvenin kırk yıl hatırı vardır.
Hatırı vardır derler. Bak,
Size ben kahvemizden ikram edeyim hemen. Şöyle buyurun.
gerçekten neler söyleyeceksiniz tabii ki artık Avrupa'nın birçok yerinde herhalde e, artık raflarda yer almaya başlayacak.
Çoğu marketlerde zaten tezgahlarda yerlerimizi alıyoruz. Almaya da başladık.
Özellikle seçkin market.
Seçkin marketlerde e, esas ana planımız e, büyük Alman market zincirlerine de girmek. Yeni sürprizlerimiz, yeni ürünlerimiz de çok yakında e, geliyor. Şu an açıklamak da istemiyorum ama çok yeni ürünlerden inşallah e, karşınızda olacağız.
Evet. Sevgili izleyenlerimiz, bu hafta Başarı Öyküsü'nde Mustafa Palabıyık var. Onunla beraber güzel sohbet edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce de sohbetimize başlamıştık.
Evet.
Ee, neler söyleyeceksiniz? Buranın bir tarihçesini anlatalım isterseniz Mustafa Bey.
Tabii.
Kaç yıl oldu buranın kuruluşu?
Kuruluşu bin dokuz yüz yetmiş altıda babam tarafından, İbrahim Palabıyık tarafından kurulmuştur. Ee, babamla birlikte Sıtkı Palabıyık abim e, birlikte şirketi e, büyütüp bu duruma getirdiler. E, ben de yaklaşık bir on beş yıldır beri devre alıp bayrağı e, devam taşımaya, misyonu bayrağı devam taşımaya, e, sürdürmeye çalışıyorum.
Misyonu müze. Evet. Sizin eğitim hayatınızdan biraz konuşalım. Burada herhalde doğdunuz, büyüdünüz.
Evet, evet Almanya doğumluyum, Duisburg doğumluyum. Eğitim, e, üniversiteye gittim, e, makine mühendisliği okudum. Yanı sıra tabii ki hem şirketimizde hem e, fiilen de olsa çalıştım, hem de e, üniversite okul hayatımı devam ettirdim.
Evet.
Sizin birçok hani spor olarak da faaliyetleriniz var. Bir spor kulübünün başkanlığını yapıyorsunuz.
Evet. Hem kurucusu hem de başkanıyım.
Onda, evet, ondan biraz bahsedelim isterseniz. Nasıl böyle bir teklif geldi size? Siz futbolu seviyorsunuz herhalde.
Futbola aşığım. Ee, buradan da dile getirmek gerekirse bir Fenerbahçeliyim. Koyu bir Fener, Fenerbahçeliyim. Ee, futbolu ezelden belli zaten. Futbolu sevmeyen kimse yoktur diye düşünüyorum.
Yok.
Ee, futbol kulübünü işte iki bin yedide S V Genç Osman olarak kurduk. Hem kurucusu hem de başkanı olarak devam etmekteyiz. Ve şu anda çok güzel bir hale getirdik. Yani bizim bölgenin, N R W bölgesinin en büyük alan, saha alanında hem kamp yapma e, içerisinde en güzel iki bin bir yılı en lüks tarzında bir sahamız bulunmaktadır.
E, bu arada abiniz yanımızda yok. Ona da buradan selamlarımızı, babanıza da e, evet.
Babama, abime sevgi saygılar diliyorum.
Onlar da çok zorluklar çektiler değil mi? Geçmişte birçok e, işte e, uğraşırken.
Şimdi şöyle söyleyeyim üstadım. E, eskiden her şey zordu. Ben e, en şanslılardan birisiyim diye söyleyebilirim. Çünkü bir temeli sıfırdan kurmak vardır. Ve bu temeli de zaten babamızın sayesinde ve yanı sıra abim de sayesinde bu şekilde getirip ve, ve ben de bu şekilde bunu devam ettirme şansında bulunmaktayım. Yani bu konuda tek şunu söyleyebilirim. Bence en şanslılar içerisinde olan kişi kimse benimdir. Ama şansın yanı sıra hazır mala deyip değil, hazır olan aldığınız devri daha üst seviyelere bir şekilde taşımak önemlidir.
Mustafa Bey, dünya dijitalleşmeye geçiyor. Bu pandemi sürecinde de daha iyi anladık. Online üzerine bir çalışmalarınız var mı sizin?
Evet, yaklaşık bir yıldır belli online üzerine bayağı bir yoğunlaş, yoğunlaşıyoruz. Çünkü artık gidişatımız, hayatımız her şey online üzerine kuruluyor. Bu konu hakkında da e, güzel büyük yatırımlarımız da başladı. Yap, yapıyoruz da baş, yatırımlarımızı. Artık çağımız online. E, mecburen de ayak uydurmak zorundayız İnternete.
İnternete faydalanmak zorundayız bundan.
Tabii ki tabii ki kendimize ait e, özgün iki üç tane sayfalarımız var. Ve bir profesyonel anlamda da online'a ağırlık yoğunlaşıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Tekrar ayağınıza sağlık.
Sağ olun. El sallayalım.
Herkese görüşmek üzere.